Vatansever, aşık, romantik.
Mekanın ve zamanın ötesinde bir aşk izleyeceğimizi düşünüyorum.
İsimler farklı olsa da aslında hepsi aynı adam. Ama karakterin temel özellikleri aslında oldukça vatansever, e, aşık, romantik, e, bir taraftan da çok yalnız bir adam. Bir karar vermek üzereyken ve aslında artık bu hayatın değiştirme aşamasına geldiğinde başka bir yola savrulacakken e, Harika ile tanışıyor. Ve Harika e, karakteri Ebru Şahin'in oynadığı, e, onu, onu, onun dönemleri de görme imkanı buluyoruz hikayenin anlatım biçimi itibariyle.
Harika, yazarlık hayali olan, e, ayakları yere sağlam basan, meraklı, e, hayat dolu bir karakter. Kemal'le tanıştıktan sonra aslında yeniden kendini bulma, keşfetme sürecine de giriyor ve bazı çatışmaların içerisine e, giriyor ve bu yolla birlikte de e, güvenli alanından, kimseyi hayal kırıklığına uğratmama telaşından e, uzaklaşarak yeni duygular ve yeni yollar keşfetmeye başlıyor. E, böyle çatışmaların içerisinde e, gelişen ve değişen, dönüşüm geçiren bir karakter göreceğiz.
Günümüz
Günümüz duygularını, modern duyguları birleştiren e, ve iki insanın tekrar kendilerini keşfetme ve yeniden var olabilme mücadelesiyle mekanın ve zamanın ötesinde bir aşk izleyeceğimizi düşünüyorum.
yüz otuz yaşında e, yaş almayan, genç kalan, hep otuzunda kalan bir e, kahramanımız var. Birkan Sokullu oynuyor. E, Birkan'la daha önce de çalışmıştık Kurt Seyit Şura'da. E, çok sevdiğim ve e,